Herkese merhabalar. Bim Market'in bu haftaki resmi ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Tüm ürünler resmi kataloglanmıştır, kesin olarak gelecektir. Dost marka beş kilogram ağırlığındaki yarım yağlı yoğurdun fiyatı otuz yedi elli. Aknaz marka iki kilogram ağırlığındaki tam yağlı toz peynirinin fiyatı doksan T L. iki kilogram Dost marka tam yağlı beyaz peynirin fiyatı seksen beş T L. Saban marka iki buçuk kilogram ağırlığındaki nohutun fiyatı kırk üç T L. iki buçuk kilogram ağırlığındaki Saban markasına ait kırmızı mercimek de var, fiyatı kırk bir T L. bin gram ağırlığındaki Tat Bahçe'den salatalık turşusunun fiyatı on T L. Bim Market'te bu hafta yöresel yemekler gelecek, her birinin fiyatı yirmi beş T L. Ekmecik markasına ait dört çarpı yüz gram simitlerin fiyatları on T L. Bim marketlerde bu hafta içli köftede bulunacak, fiyatı otuz altı T L. Seymen markasına ait reçel çeşitlerinin fiyatları otuz beş T L. Sizler ricamız gerçek ve resmi kataloglar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Efsane marka beş kilogram baldo pirincin fiyatı altmış üç T L. Tat markasına ait ketçap artı mayonez ikili setin fiyatı yirmi beş T L. iki yüz elli gram ağırlığındaki dört adet Birma margarinin fiyatı otuz T L. Fıstıklı ve cevizli baklava çeşitlerinin fiyatları otuz T L. Muz aromalı kremalı bisküvinin fiyatı yedi T L. Bu ürün Bim marketlere ilk defa gelecek. Sahan markasından beyran çorbası da var, fiyatı yirmi T L. Destan markasına ait baharat çeşitlerinin fiyatları on yedi T L. Ayrılmaz ikili Nescafe setinin fiyatı kırk T L. Pasta Veneta makarna çeşitlerinin her birinin fiyatı sekiz T L. dört yüz gram ağırlığındaki kuru sele siyah zeytinlerin fiyatları on dokuz T L. Marmara Birlik'ten dokuz yüz elli gram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı otuz sekiz T L. Torku markasından yarım kilo ağırlığındaki sade ve kakaolu helva çeşitlerinin fiyatları yirmi üç T L. on altılı Nescafe karışımı setin fiyatı yirmi üç T L. bir kilogram ağırlığındaki Serel markasına ait çifte kavrulmuş tahinin fiyatı elli T L. iki yüz gram bolognese hindi fümenin fiyatı on altı T L. Serel marka üç yüz gram gurme tahinin fiyatı yirmi üç T L. Aytaç marka şipşak piliç dilimli sucukların fiyatları üç elli. Tat markasına ait bin yedi yüz gram ağırlığındaki domates salçasının fiyatları otuz T L. Bimboğa markasına ait bir kilogram ağırlığındaki çiçek balının fiyatı elli T L. beş adet Tadelle markasına ait çikolata gofretlerinin fiyatları on T L. yüz gram İsviçre çikolatasının fiyatı on dört T L.
beş yüz gram ağırlığındaki Cardella markasına ait makarna çeşitinin fiyatları dört yirmi beş. Marmara Birlik'ten dört yüz gram kırma yeşil zeytinlerin fiyatları on yedi T L. Destan marka dört yüz elli gram isot kırmızı biber pul biber çeşidinin fiyatları yirmi üç T L. Bim marketleri bu hafta kahvaltılık sos çeşitleri de gelecek, her birinin fiyatı on üç T L. Şirinler pirinç patlağının fiyatı yirmi altı T L. Ofçay marka bir kilogram ağırlığındaki siyah çayın fiyatı otuz dört T L. Vanilyalı pembe gofretin fiyatı on beş T L. Bu ürün de Bim marketlere ilk defa bu hafta gelecek. beş yüz gram ağırlığındaki sebzeli yumurtalı eriştelerin fiyatları on iki T L. beş yüz gram çorbalık yumurtalı erişte de var Bim marketlerde bu hafta on T L fiyatı. Yer fıstıklı krokanın fiyatı sekiz T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, resmi ürünler için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kahramanmaraş sade dondurmanın fiyatı yirmi beş elli. yüz gram üzümlü ve fındıklı çikolata çeşitlerinin fiyatları on dört T L. on adet kabartma tozu artı on adet vanilinin fiyatı on iki T L. Onlu avantajlı paket noodle'ların fiyatları yirmi yedi T L. yüz gram Alman çikolatasının fiyatı on dört T L. Toybox oyuncaklı sakızın fiyatı sekiz T L. Sabah markasından iki buçuk kilogram pilavlık bulgurun fiyatı yirmi bir T L. Hünnap marka altı yüz seksen gram keçi boynu özü pekmezinin fiyatı yirmi sekiz T L. dört yüz elli gram kuru patlıcan dolmasının fiyatı otuz altı T L. Yoğurt ve çilekli çikolata çeşitlerinin fiyatları yirmi yedi T L. Bu ürünler Bim marketlere ilk defa bu hafta gelecek. Harnup ve hurma pekmezleri var Bim marketlerde, fiyatları otuz beş T L. Aknaz markasına ait bir kilogram tam yağlı dilimli toz peynirinin fiyatı altmış T L. yüz elli gram Sek marka rulo kaymağın fiyatı on beş T L. Sizler de Bim marketlere gelmesini istediğiniz gıda ürünlerini lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bavling marka piliç jumbo sosislerin fiyatları on beş T L. yetmiş gram dana füme kaburgalarının fiyatları on dört T L. Çikolatalı, kayısılı, keten tohumlu kefirlerin fiyatları beş T L. Danet marka yüz elli gram dana dilimli salamların fiyatları on dört T L. Lezita marka sucuk mozzarella dolgulu çıtır piliç toplarının fiyatları on sekiz T L. Namet marka üç yüz gram ağırlığındaki dana kangal sucukların fiyatları yirmi sekiz T L.
Aknaz marka bir kilogram ağırlığındaki tam yağlı bakraç peynirinin fiyatı elli T L. Pınar markasından dört çarpı bir litre ağırlığındaki yarım yağlı sütlerin fiyatları otuz yedi T L. üç çarpı yüz seksen gram ağırlığındaki kerem labnelerin fiyatları yirmi sekiz T L. bir litre ağırlığındaki altın kılıçtan laktozsuz kefirin fiyatı on elli. beş yüz elli gram yaş hurmanın fiyatı kırk T L. Tatlıca markasından iki yüz elli gram şekerparenin fiyatı altı T L. Dost marka bir litre light sütün fiyatı altı elli. iki yüz elli gram ağırlığındaki İzmir tulum peynirinin fiyatı on dokuz T L. Dost marka beş yüz gram ağırlığındaki topak tuzsuz tereyağların paket fiyatları kırk T L. Bim marketlerde dört yüz gram kaşkaval peyniri de bulunacak yirmi sekiz T L fiyatı. Aknaz markasından tam yağlı dilimli toz peynirinin fiyatı altmış T L. bir kilogram ağırlığındaki kırmızı mercimeğin fiyatı on üç elli. yedi buçuk kilogram toz deterjanın fiyatı seksen T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İkili set tane bulaşık makinesi temizleyicilerinin fiyatları altı T L. yedi yüz elli milim konsantre yumuşatıcının fiyatı on dokuz T L. Domestos artı Cif krem setinin fiyatı otuz yedi T L. İlk Gün markasına ait üç yüz elli gram ağırlığındaki reçel çeşitinin fiyatları on yedi T L. otuz ikili Blume tuvalet kağıdının fiyatı altmış dokuz T L. iki çarpı bin gram ağırlığındaki Fairy markasına ait sıvı bulaşık deterjanlarının fiyatları otuz beş T L. Asperox dört litre temizlik sıvısının fiyatı otuz T L. Fisko kremden sekiz yüz gram fındık kremasının fiyatı otuz yedi T L. Familia Aile Ekonomisi sekizli tuvalet kağıdının fiyatı yirmi T L. Karlıtepe altı çarpı iki yüz gram limon aromalı maden sularının fiyatları on bir elli. iki yüz elli gram Tariş kuru incirin fiyatı on sekiz elli. yüz adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı yetmiş T L. Dost markasına ait Hindistan cevizi aromalı sütün fiyatı yedi elli. beş yüz gram probiyotik süzme peynirin fiyatı yirmi iki T L. yedi yüz gram ağırlığındaki cam kavanozda domates salçasının fiyatı on bir elli.
Doğanay marka bir litre turşu suyunun fiyatı beş elli. Dost marka beş kilogram yalım yağlı yoğurdun fiyatı otuz yedi yirmi beş. Of çaydan bin gram ağırlığındaki siyah çayın fiyatı otuz üç T L. Hep birlikte Bim Market'in bu haftaki resmi ürünlerini inceledik. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek ve resmi kataloglar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.